Namaza yeni başladım, ara sıra terk ediyorum. Namazı terk etmemek için ne yapmam lazım? Sev canım kardeşim, Allah mübarek etsin. Namazı inşallah terk etme. Cenab-ı Hak inşallah gönlüne namazın sevdasını versin, namazın aşkını versin. Cenab-ı Hak inşallah gönlüne namazın o lütufluğunu, o ikramını, o nefasetini içine bahşetsin inşallah. Namazlarınızı muhakkak kılın. Muhakkak. Namaz insanı kötülüklerden alıkor. Namaz insanı yanlışlıklardan alıkoyar. Namaz insanı insan eder. Namaz insanı insanı kamil eder. Namaz insanı Allah'a vuslat eder. Namaz insanı Allah'la sohbet ettirir, Allah'la konuşturur. Namazsız durmaktansa ekmeksiz durun. Namazsız durmaktansa susuz durun. Nasıl ekmeksiz susuz yaşayamam diyorsanız, mümin, mümin kendi üzerinde dinini yaşatmak istiyorsa namaz kılacak. Namazsız bir kimsenin üzerinde dinin neşv-i neva bulması mümkün değil. Din seni yeşertecekse, din seni güzelleştirecekse bu namazla, bu, bu yoldan geçecek. O yoldan geçecek. Namazsız bir Allah sevgisi, namazsız bir Resulullah sevgisi, namazsız cennet sevgisi, namazsız cemalullah sevgisi yok. Böyle bir şey yok. Allah bizi affetsin. Namazınızı kılın. Allah kılanlardan eylesin inşallah.